Siste Söyleniş. Birden kapandı birbiri ardınca perdeler. Kandilli, Göksu, Kanlıca, İstinye neredeler? Son zümrüt ortasında muzaffer akıp giden Firuze nehri nerede? Büyün saklıdır neden? Benzetmek olmasın sana dünyada bir yeri. Eylül sonunda böyledir İsviçre gölleri. Bir devri lanetiyle boğan şairin sisi, vicdan ve ruh elemlerinin en zehirlisi, hulyama bir eza gibi aksetti bir daha. Örtün müebbeden uyu eşer, o beddua. Hayır, bu hal uzun süremez. Sen yakındasın. Hala dağılmayan bu sisin arkasındasın. Sıyrıl beyaz karanlık içinden. Parıl parıl, berraklığında bilme nedir hafta, ay ve yıl. Hüznün, ferahlığın bizim olsun kışın, yazın. Hiçbir zaman kader bizi senden ayırmasın.